Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok lezzetli bir atıştırmalık tarifim var. Susamlı patates çubukları yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor, mutlaka deneyin. O zaman tarifime hemen geçmek istiyorum. beş tane ufak boy patates kullanıyorum. Eğer orta boy patatesleriniz varsa üç tane de kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde yıkadım, soydum. dörde bölerek doğruyorum. Daha sonra haşlayacağım. Eğer isterseniz bütün bir şekilde hiç soymadan da haşlayabilirsiniz. Fakat bu şekilde zamandan tasarruf edebilirsiniz. Bütün patateslerimi şimdi doğradım. Uygun bir tencereye aktarıyorum. Üzerini geçene kadar kaynar su ekledikten sonra yaklaşık bir on beş dakika kaynattım. Bir çatal yardımıyla patateslerinizin haşlanıp haşlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Çatal kolay bir şekilde patatesin içine giriyorsa haşlanmış demektir. Orta ateşte on beş dakika kaynattım arkadaşlar. Şimdi haşlamış olduğum patatesleri süzdüm. Büyük bir kaseye aktarıyorum. Herhangi bir ezici veya çatal yardımıyla patateslerimi eziyorum. İstediğiniz herhangi bir aparatla patatesleriniz pürüzsüz bir kıvam alana kadar ezebilirsiniz. Üzerine istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. İstediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Son olarak üzerine nişasta da ekleyerek yoğuracağım. Kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. İlk olarak iki yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ekliyorum. İstediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Ben mısır nişastası ekledim. Birazcık kaşıkla karıştırdıktan sonra elimle yoğuracağım. Dediğim gibi kontrollü eklemenizde fayda var. Yani ele yapışmayacak bir hamur kıvamı alması gerekiyor. Ben toplamda üç yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ekledim. Son kaşığımı da ekledikten sonra tekrar yoğurmaya devam ediyorum. İstediğim kıvamı aldı. Tam da bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hamurumdan ufak bir parça kopartıyorum. Elimle yuvarlayarak ince bir çubuk şekline getireceğim. Çok fazla inceltmeyin, çok fazla kalın da yapmayın arkadaşlar. Böyle orta büyüklükte bir çubuk elde etmem gerekiyor. Çok fazla kalın yaparsanız içi çiğ kalır. Çok fazla ince yaparsanız da kupkuru bir şey yemiş olursunuz. O yüzden ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde böyle çubuk şeklinde parçalar elde edeceğim. Ben biraz uzun yaptığım için ortadan ikiye bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Çok fazla uzun yapmayın. Alırken elinizde kalır, yani kopuyor.
Böyle bir kasede arkadaşlar bolca susamım var. İleri geri hareketlerle, e, hamur parçalarımı susama buluyorum. Her yerinin çok güzel bir şekilde susama bulanmış olduğundan emin olmanız gerekiyor. E, susam ekstra bir çıtırlık veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok yakışıyor. Hem, e, hamurun kendisi çıtır hem de susamın çıtırlığıyla gerçekten mükemmel bir atıştırmalık oluyor. Mutlaka arkadaşlar deneyin. Çok lezzetli. Her gün yapmak isteyeceksiniz. O kadar lezzetli söyleyebilirim. Şimdi diğer parçaları da yine aynı şekilde yaptıktan sonra artık kızartma işlemine geçeceğim. Bütün yapmış olduğum çubuklar bu şekilde arkadaşlar. Tavaya, e, kızartmak için ayçiçek yağı döküyorum. Dikkatli bir şekilde, e, patates çubuklarımı tavaya diziyorum. Yüksek ateşte rengi koyulaşana kadar, yani nar gibi kızarana kadar önlü arkalı bir şekilde kızartıyorum. Eğer bu tarifi sağlıklı bir şekilde yapmak istiyorsanız fırında da hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisine, e, yan yana dizerek pişirebilirsiniz. Tabii ki kızarttığınız zaman çok daha lezzetli oluyor. Fakat sağlık açısından daha az kalorili olması için fırında da tabii ki hazırlayabilirsiniz. Şimdi önlü arkalı bir şekilde kızartıyorum. Kızarttığım patates çubuklarını tavaya alıyorum. Tabağınızın altına, e, peçete sermenize hiç gerek yok. Zaten yağ çekmiyor. Böyle çıtır çıtır, böyle çok lezzetli bir atıştırmalık oluyor arkadaşlar. Ben çok fazla renginin dönmesini beklemedim. E, daha da böyle kahverengileşene kadar kızartırsanız çok daha, e, çıtır olacaktır çubuklarınız. Şimdi son halde bu şekilde. Ben ketçap mayonezle servis ettim. Diğer soslarla veya yoğurtla, hatta sade olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi size, e, sesini dinletmek istiyorum. Şimdi tadına bakıyorum. Sizi çıtırtı sesleriyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Lütfen tarifi denemeyi ihmal etmeyin. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.